Sen diş fırçalar mıydın? Of sus ya. Annem eğer dişini fırçalarsan marketten istediğini alırım dedi. İyi tamam. Ama en az iki dakika fırçalaman lazım. Ya ne iki dakikası? Diş fırçalarken o iki dakika bir ömür gibi geliyor bana. Sıkılıyorum. Hızlıca fırçalayıp annemle markete gideceğim işte. İyi tamam. Of. Yine çıktı karşıma. Neyse. Şunu işaretle, bunu işaretle. Hayda. E bunlar ucundan görünüyor ama seçsem mi ki? Neyse her ihtimale karşı seçeyim bari. Hı? Biri mi var? Alo? <laughs> Müsait mi? Dolu. Ha pardon. Hayda, telefonum nerede ya?
Bilmem.
Sen mi aldın?
Yok kanka.
Bak aldıysan söyle.
Ne alacağım ya? İstersen kalk arayalım.
Tamam. Burada yok. Koltuğun arasında da yok. Burada da yok. Koltuğun altında da yok. Nerede bu telefon ya?
Ehe.
Of. Hayda. Ya girsene. Yahu niye girmiyorsun?
Oğlum benim gözüm görmüyor, şu ipi iğneye geçirsene.
Tamam anne ver. Allah Allah. Niye girmiyor bu? Yahu girsene. Gir gir.
Of. Yine meyve suyum poğaçadan önce bitti.
Meyve suyuna o kadar abanırsan olacağı bu. Beyler benim meyve suyum bitti. Bakın bakın ne yapacağım.
Ne yapıyorsun ya, ödüm koptu.
Allah belanı vermesin senin. Şuna bak. Saat kaç oldu hala uyuyamadım ya. Neyse kalkıp bir su içeyim bari. Su içeyim de sonra yatarım. Nerede kaldı bu ya? Gelir birazdan. Sıkıldım beklemekten valla. Kanka şu araba ne kadar pis baksana.